Futboldan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e-futbolda e-futbol ligine kasacağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. E-futbol ligine kasacağız ve birinci klasmana gitmeye çalışacağız. Ve bu video bölüm bölüm oluşacak arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle size oyun planımı göstermek istiyorum. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar ilk 11'im. Yedeklerim de bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim bir tane daha hesabım var. Onu PES 2020'den beri kullanıyorum arkadaşlar. Öncelikle maç kısmına girelim. Futbol ligi. Ben daha kasmadım arkadaşlar. Şimdilik kasmadım. Video çekmek için dedim bekleyin, video çekecektim arkadaşlar. Hastayım bir de arkadaşlar. Sesim belki kalın gelebilir. O yüzden video çekmeyecektim. İlk videom arkadaşlar bu YouTube'da. Başarılarımın daha iyisini diliyorum. İnşallah YouTube'un en iyisi ben olacağım. Daha YouTube'un değil de ülkenin en iyisi ben belki olabilirim. Yani Enes Batur'u geçemem ama. Şimdi arkadaşlar başlayalım. 9. klasmandayız. Ben oyunun planını bir şey yapacağım. Düzelteceğim. Ben Iniesta ile başlayacağım. Sonradan değiştireceğim tabii. David Beckham'la başlayalım. Başka. Böyle bir başlayalım. Sonradan değişiklikleri yapalım arkadaşlar. Şimdi bakalım bize kim geliyor. Bu arada hesabımın ismi o hesap GG. Yani istiyorsanız istek atabilirsiniz. İstek atarsanız birlikte maç atabiliriz yani, sıkıntı yok. Arkadaşlar öncelikle rakibimizin bir ilk 11'ine ve yediklerine bakalım. Yani yanlış değilsem bir böyle 5 ay falan olmuş galiba. 5 ay da değil hatta, bayağı bir az yani başlayalı bu arkadaşın. Yedekleri zaten hiç yok. İlk 11'i zaten yeni bedava ücretsiz verilen oyuncularla var. Sadece bazılarını kendisi almış. Arkadaşlar biz bunu yani yeneriz. Yenmeyiz değil. Şöyle geçelim oyunumuza. Oyuna geçelim. Kaç yenerim? Ya oynayışına bağlı. Belki yeni hesap kurmuştur. İlk hesabı güzeldir. İyi oynuyordur. Belki yeni hesap kurmuştur. Bir dakika arkadaşlar. Şey yapacağız.
Kontrol sanal kumanda. Heh. Sanal oynuyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şöyle Iniesta bir ara pas. Buradan pas vereceğim. Şut gol, bu kadar yani. <clears throat> Belliydi yani. O yüzden gol sevinci falan yapmayacağım arkadaşlar. Yeni başlamış. İlk oyun daha yeni başladı ve ilk 1-0 yeniyoruz şu an arkadaşlar. Ya ben bu hesabı alır mıyım? Alırım tabii ki de. Yani hesabı alırım derken bu hesabı yener miyim? Yenerim. Iniesta. Iniesta. Iniesta bir orta, Fernando Torres oradan atamazdı. <coughs> Arkadaşlar videonun içinde sık sık öksürebilirim. Hastayım demiştim. O yüzden özür dilerim şimdiden. Buradan bir gol olur mu? Ay. Plase deneyecektim de. Bir vurmak istedim arkadaşlar. Şöyle bir tane daha gol atalım. David Beckham. Fernando Torres. Iniesta vur gol. Gol sevinci yapmayacağım dedim zaten. Yine başlamış. Arkadaşlar bu yeni başlayan bir oyuncu olduğu için burada videoyu durduracağım. Maç bittikten sonra devam edeceğim, yani videoyu baştan başlatacağım yani. Başlatacağım arkadaşlar videoyu. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçın bitimine az kaldı. O yüzden videoyu başlatmak istedim. Çünkü bu videodan sonra videoyu kapatacağım. Hastayım. <clears throat> Yani annem dedi hastasın azıcık yat, telefonu bırak dedi. O yüzden maçımı bitirdikten sonra <clears throat> boğazım da ağrır mı? Daha çok yani şiddetlendi zaten. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Bir sonraki video akşam gelir arkadaşlar. Yatarım, dinlenirim, kalkarım. Diğer videoyu atarım arkadaşlar. Burada offside yok ve gol. Evet, şimdi 6-0 oldu. Hep uzaktan deniyorum. O yüzden arkadaşlar yani bir şey yaptım. Ben yoksa şimdi 10 falan atmıştım ya. Hep uzaktan denedim çünkü bayağı bir.
Hep yönelmesiyle bir de denedim uzaktan. Bir de en iyi ara pas hangi futbolcu yani oyuncu atıyor ona baktım. Böyle işte. Iniesta'ya bir verelim arkadaşlar. Iniesta'yla bir uzaktan deneyeceğim. Lan, tabii illa aldı. Uy! Çok güzel. Çok güzel attım be. Var ya. Gerçekten çok güzel bir gol attım beyler. Çok güzeldi vallahi. Sana abi. Falsolu mu gitmiş? Evet, falsolu gitmiş azıcık. Çok güzel attım be. Evet. 7-0. Çok güzel attım abi. Abi ne faul ya. Da faul falan yok. <clears throat> Hala da maçı bırakmıyor yani. Ben sonra iki tane atarım ya. Vinicius. Vinicius. Bir arabası Messi. Messi. Abi ya. Bir tane daha deneyeceğim. <laughs> Olmayacaktı ki zaten zaten. Yani denedim. Çok az kaldı zaten maçın bitimine. 30 saniye falan kaldı. Bu adamı zaten aldık. Ben olsam yani 6 tane 5 tane gol yedikten sonra maçı bırakırım. Tabi yani baktın ikinci yarı da kötüsün, ben bırakırdım yani. Ama ilk yarı 5-0, ikinci yarı baktım böyle 2-3 tane gol attın. Bırakmazdım da adam yani hiç çabalayası yok. Kale bir şey bile yapamıyor yani.
Korner. İlk korneri kullanacağım. Maç başladığından beri ne rakip ne de ben hiç korner kullanmadık. Şimdi ilk korneri kullanacağız. Ben kornerden genellikle şöyle yaparım. Şunu bir geçeyim. Genellikle şuradaki oyuncuya şöyle atarım. Evet. Tam hakemin arkasındaki. Tabi böyle oluyor. Ama ara sıra yapınca olmuyor da. Nedense şimdi böyle oldu. Şimdi David Beckham aldı mı? Alamadı. <clears throat> Ha, ilk hata ama değerlendiremeyecek eminim ve değerlendiremedim. Ben Muhammed Salah'la buradan deneyecektim. Deneyemedim. Evet arkadaşlar. Galibiyetimizi aldık. 7-0. Bir sonraki video için izlemenizi bekliyorum arkadaşlar. İnşallah diğerki videoya kadar güzel bir like ve beğeni alırım. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.